Geçeceğiz çünkü virüs İtalya'ya kilit vurdu. Gelen haber şu: bütün ticari faaliyetler askıya alındı. Hepsi. İtalya'nın başkenti Roma ile canlı bağlantı hazır. YouTuber Ahmet Ebcim'le birlikteyiz. Orada durum nasıl? Siz ne durumdasınız?
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Burada sosyal medyada Io Resto a Casa adlı bir hashtag ile evde kalıyorum, evde oturuyorum adlı bir kampanya başlatıldı.
Yani
İtalyanlar ve burada yaşayan yabancılar buna uyuyor. Ben dün Roma caddelerini ve sokaklarını görüntüledim ve özellikle turistik yerlere gidip meydanların görüntülerini, videolarını aldım. Turistik yerler ziyarete zaten kapalı. Dolayısıyla insanlar sosyal medyadaki bu harekete katılmışlar ve evlerde kalmaya devam ediyoruz.
bütün ticari faaliyetler askıya alındığına göre ihtiyaçlarınızı nasıl karşılıyorsunuz?
Sadece eczaneler ve marketler açık. Marketlerden gıda alışverişlerimizi yapıyoruz. Eczanelerde bulabildiğimiz kadarıyla el dezenfektanı ve çeşitli temizlik maddeleri alıyoruz. Bunun dışında başka bir alışveriş yapma şansımız yok. Zaten restoranlar, barlar gibi elzem olmayan yerler tamamen kapatıldı.
Oradan ayrılmayı, mesela Türkiye'ye gelmeyi düşünüyor musunuz?
Elbette ki değerlendirebiliriz ancak şu ana kadar yapılan açıklamalarda seyahatin bu virüsün yayılması için en büyük düşmanı olduğu söylendi.
Doğru.
Biz de buna uyuyoruz. Zaten İtalya'da tamamı karantinaya alındıktan sonra İtalya'nın kendi içinde dahi bir bölgeden başka bir bölgeye gitmek yasaklandı. İnternette yayınlanan bir belgeyi dolduruyorsunuz, gerekçeli kararınızı yazıyorsunuz. Yolda çevrildiğiniz zaman polis o gerekçeli kararı uygun görürse sizi bir bölgeden bir bölgeye gitmek için devam ettirebiliyor veyahut evinize geri gönderebiliyor.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.